Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni kuşlar getirttim ki uygun fiyata aldım. Fiyatlarını duyunca şaşıracaksınız dostlar. Ee, şöyle bir tepeli dişim var. Şöyle limon renginde. Ee, lutino mu? Bir yaklaştırayım. Evet, lutinoymuş dostlar. Şöyle tepeli güzel bir yeşil erkeğim var. Onu da hemen göstereyim. Şöyle çevireyim dostlar. Ee, <laughs> erkek benden kaçıyor baksanıza. Arkadaşlar e, şu çift, şu lutinoyla şu yeşil, onlar çift olması lazım. Ki ben salmaya atacağım. Benim için sıkıntı yok. Hangisi anlaşırsa e, benim için o, odur. E, ve video sonunda da bunların fiyatını söyleyeceğim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk getirdiğinizde böyle temiz bir kafese koyarsanız kuşları, dışkısını kontrol ederseniz hasta olup olmadığını anlayabilirsiniz. Gayet arkadaşlar, gayet güzel dışkısı var. Şöyle size göstereyim. Şu dışkılara bakarsanız kuşlar bayağı sağlıklı. Ee, şu mini bir erkeğim. Ee, problem değil. Kızışmış bir erkek. Ee, benim için önemli olması, üretim yaptığım için kızışmış olması. Ve şu tek kanat Japones dostlar. Pardon, kuşu korkup ürküttüm ya. Kuşu ürküttüm. Ee, tek kanat Japones dostlar. Ee, bunlar yeni kuşlarım. Ben bunları salmaya atacağım. Herhangi bir hastalık var mı yok mu onu gözlemeye çalışıyordum. Ee, şu an herhangi bir hastalığı şeyi yok dostlar. Ee, bunları götürüp salmaya atacağım. Artık tepeller eş olursa e, benim için çok çok iyi olur. Şu tek kanat Japones'te e, herhangi bir tepeliyle eş olursa benim için harika, muazzam olur dostlar. Ben bunları kızıştırmak için yarın çalışmalara başlayacağım. Yarın bunlar için güzel bir şekilde mama hazırlayacağım dostlar. Şimdi e, arkadaşlar ben bunları kaça aldığımdan bahsedeceğim. Dostlar ben bu dört kuşa dört yüz T L para verdim. Yani muazzam derecede uygun fiyata aldım. Denk geldi arkadaşlar. Ben kuş almak için kimsenin kapısını çalmam. Kimseyi rahatsız etmem. Bakarım biri kuş satmak istiyor. Ee, uygun fiyatta gider o kuşu alırım dostlarım. Şöyle e, kuşlar şahane. Bunlardan çok güzel yavru alacağımı düşünüyorum. E, tepeli, e, kanat, belki çift kanat, Japones. Her türlü şey çıkabilir. Kesilmemiş karpuz arkadaşlar. Ee, umarım siz de kuşlarımı beğenmişsinizdir. Arkadaşlar eğer e, videomu beğendiyseniz sizlerle paylaşmak istedim. E, videomu beğenip abone olup yorum atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.